Düşman kahraman yasaklıyor.
Ben intikamın vücut bulmuş haliyim.
Düşman kahraman seçiyor.
Hepinize selamlar millet. Bugün sizlerle beraber Moskov'un yeni gelmiş Starlight kostümüyle Efsane Ligi'nde solo bir gameplay çekeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Bu maç saflaştırla başlayacağım. Çünkü karşıda 5 tane kitle kontrol ve slow veren şampiyon var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ayakkabı olarak da dayanıklılık botlarını tercih ediyorum. %30'a kadar
Minyonlar doldu.
kitle kontrol etkilerini engelliyor kendisi. Dediğim gibi İlham'la oynamayacağım bu maçı. İlham'la olsaydı daha rahat hasar çıkartıp daha fazla size agresif bir oyun gösterebilirdim. Ama takımımızda bir digi olmadığı için agresif bir oyun yapamayacağım. Çünkü çok kitle kontroller. Çok kullandım o kelime ama 5 tane kitle kontrol adam var. 2 gündür de video atmamın nedeni ehliyet kursum vardı. Deprem yüzünden Antalya'da normalde üniversite okuyorum ben. Burada ehliyet kursuna yazıldıydım deprem olmadan önce. Deprem olduktan sonra depremzedeler bizim yurtlara transfer edildiği için biz de memleketlere döndük. Şimdi o ehliyet sınavının da vakti geldiği için Antalya'ya tekrar geri dönmüştüm. Onun sınavına girdik işte. Geçtik sınavı. Yurdun internette pek iyi olmadığı için MS problemleri oluyor. Mobil veri de tam istediğim gibi çalışmıyor. Arada oyunda delaylar oluyor. Şu an pek agresif yapmak istemiyorum. Yani Franco orada zorluyor ama rakip düşürse sıkıntı yaşayabiliriz. Granger'ın çok ani bir hasarı var. Kastıktan sonra onu duvara vurmadığım sürece bir de dodge'lamadığım sürece kesemem. Lane'de Granger'ı sevmiyorum ben aslında. Ormancı olarak daha çok işlevsel. Bakalım aşağıda bir TF var. Bir oynayabilir miyiz? Denedim ama yaklaşamadım. Bakın Franco bir kere çekerse o çocuğu kesebiliriz. Minyonları önden almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kaplumbağayı çalabilir miyim bakalım. Biraz bekletiyorum. Yok. Düşündüğümden çabuk kesti.
Efendisi geri döndü.
Rakip Lolita aşağıda, Franco'nun artık bir şeyler yapması gerekiyor. Bizim Franco'nun amblemini görmüşsünüzdür belki.
Benim tek yoldaşım oldu.
Yakın mesafede ekstra hasar girmiş arkadaş. AD oynamayı düşünüyordu sanırım ama inşallah AD oynamaz.
Kaderin mızrağından kaçamazsın.
Lolita geldi. Bir tur çıkmamız gerekiyor. Bizim Yin geldi. Tamam, Lolita ulti aldı. Kesemeyecek büyük ihtimal.
Kalmayacak.
Franco artık bir şeyler yap. Bunu duvara vurdum. <laughs> Adamı çek artık ya. Veil falan da geldi. Çıkmam lazım. Keser miyim? Yok. Bilerek kendimi stun'a tutturdum ama. Öldü mü? Yok. Çok güzel kaçtık.
Sessizliğin
Ah, asist alamadım.
kaçınılmazdır.
Bir asist alsaydım güzel olurdu. Bakalım bir deneyelim. Tutarsa. Tutmadı. Oyunda son zamanlar böyle çok FPS düşüşleri oluyor. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Yani bundan çok kişi de müzdarip bu problemden dolayı. Şimdi Franco'yu patates ettiler orada biraz. Dur çıkması lazım. Base atsın. Lolita falan base'ini bozmasın. Granger ulti falan atabilir. O yüzden önünde durdum çocuğu korumak için. Dediğim gibi hasar çıkana kadar bir şey yapamam. Lolita'ları var. Ekstradan benim vurduğum hasarları absorbe edecek kalkanıyla. Franco nereye attı bilmiyorum. Ya bu çocuğu duvara vurduk. Devam et. Devam etmediler. Louis düştü bizim.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Bakalım bir kill çıkar mı? Çıkmadı. Tam çıkıyorum. Hiç şey yapmamıza gerek yok.
İhaneti tatmadan
İşte dediğim gibi karşıda çok kitle kontrol olduğundan dolayı ilham almadım. Hasarım ve saldırı hızım yok. Can da çalamıyorum şu an. Ama şurada bir free kule var. Kuleyi alalım.
kanınızı yerde bırakmayacağım.
Yani böyle hataları cezalandırmadan durursak sıkıntı çıkar. Duvara vuramadık ya, yetmedi. Tamam, ölür mü acaba? Kalkanını açtı.
Kaplumbağayı alabilir miyiz? Alamadık. Granger aldı. Çıkmam lazım. Güzel. En azından ölmedik. Şu an hasarımız yok. Saldırı hızımız yok. Takımı uyarmam gerekiyor. Erken TF atmamaları lazım. İlhamım yok.
Mızrağımdan kaçamazsın.
Item çıkmadan da hiçbir manası yok yani. Boşu boşuna ölürsünüz. Early game hero'su sonuçta.
Yolumu
Yanında da bir Wanwan yok yani, üstüme gelseler şey yapacak diye.
Geri çekil.
Bizim Franco inşallah çekerse oyun yapacağız.
Çölün gerçek efendisi geri döndü. Mızrağımdan kaçabilir misin?
Savaş büyüsü problem ya.
Asla.
Düşman katledildi.
İnşallah çekecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Lolita'yı dodge'ladık da çocuk gene öldü. Minyon iteceğim şu an. Tamamıyla farm'a odaklıyım.
Geri çekil.
Gölgelerin içinde
Vurdum duvara da, kes onu.
Geri çekil.
Tamam olsun. Ah, görmedi orada yine. Görse bir şeyler yapabilirdik.
Mızrağımdan kaçamazsın.
Aa, farm için attım. Lolita oradaymış bak. İyi oldu onun görmemesi. Biraz şansımız yaver gitti bu pozisyonda. Çıkmam lazım. Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Slow'dan çıkmak için saflaştırma kullanmak zorunda kaldım.
Düşman katledildi.
Öldüm galiba. Evet. Şu an bir item'ım. Altın alsam çıktıktan sonra skill'lerim pasiflerle beraber daha aktif kullanabilirim.
Hayatı öğrenemeyiz.
Mid kuleyi açıyor Vale. Hem hasar verelim hem farm alalım. Güzel altın asamız geldi. Vale her gördüğü pozisyonda direkt ultiyle havaya kaldırmaya atmaya çalışıyor. Tam hero'ya hakim değil büyük ihtimal. Yani çok basit oynuyor. Bu benim işime gelir. Granger'ı kestik. Evet. Hayret çekti. Çekmese de keserdim. Kulenin altına çektim onu. Lolita'ya tilt oldum ya. Çok konuşuyor. Boş konuşuyor.
Kaçınılmazdır.
Biraz yaşının adamı olsa keşke.
Kan kardeşlerim.
Kanınızı yerde bırakmayacağım.
Aklımda güzel bir içerik fikri var. Yakın zamanda biraz vakit gerekiyor. Çünkü bayağı bir oyuncuya ihtiyacım var bu video için.
İhanetin olur.
Tamam da öldüm. Evet. Konuşurken denk geldi Martis gene.
Tekrar
Franco öncülük yapmadığından dolayı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Da problem. Bari hepiniz düşmeyin o pozisyonda. İyi düşmediler. Çok güzel. Aklımda video fikri var demiştim. Yakın bir zamanda 100 tane bir oyuncu bulmam gerekiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Yakın zamanda görürsünüz. Beklemede kalın bu video için. Yani gayet özgün bir içerik olacak. Daha önce hiç yapılmamış.
Arkadaşın katledildi.
Umarım sizin de dikkatinizi çeker ve hoşunuza gider. Bu sayede bayağı bir abone kazanabiliriz.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Gör beni, gel buraya. Franco. Al işte.
Nefret.
Lord'a bir ulti denedim. Çalamadım. Görüşüm olmadığından dolayı ezber oynadım. Ya tutarsa misali. Rakip Lord'u aldı. Üstüne bizim çocuk düştü. Solo lane düştü.
Kuleniz yıkıldı.
Taşımam lazım. 1-3-1 gidiyorum.
Düşman ezip geçiyor.
Lo'yu de düştü. Minyon için tamamıyla minyona dayalı.
Yolumu çoktan İntikam.
Geri düştüysen agresif yapmayacaksın. Adamlar önünde sonuçta. Şunları da alalım da. Aynen Vale şu an kessin.
Gözyaşları zayıflığın
Ah. Vale'ın aklından ne geçiyor onu da bilmiyorum. Direkt yani tutup tutmayacağını bilmeden rastgele ultisine basıyor. Şu an o çocuğun ultisi yok. Takımı geri düştü. Yine oradan çıkması gerekiyor. O kuleyi kurtaramazsın. Ah, bakalım. Şurada beleş kill var. Bir kill alalım. Güzel.
İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz.
Güzel. Gene Vale'ın ultisini aldık. İyi, iyi oyundu hak etti. Hasar çıkacağım çünkü Lolita'yı eritemiyorum.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Takımım da pek iyi oynamadığı için. Argus'a desteğe gidelim. O çocuğu kesebiliriz. Saldır. Gir ona. Hadi. Hadi ultimle slow verdim atla. Bir duvara vur. Hadi be. Kaçmam lazım. Saflaştırımı mecbur olarak kullandım. Mecburiyetten çünkü onu kombosundan çıkamayıp ölürdüm. Ultiyi bastığı gibi Argus'u bile keserdi. Deflemem gerekiyor. Rakipteki 3 arkadaş düşmüş.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Boş yere. Yani rakip 4 kişi orada. Siz 3'sünüz. Sayısal olarak da gerisiniz.
İhanetin sebebi olma.
Gold olarak da geridesiniz. Hangi mantıkla giriyorlar anlamıyorum. Louis gene düştü.
Mızrağımı
Keser miyim bunu? Ultim var. Hiç olmadı ultiyle keserim. Mecbur kaldık attık. Güzel onu çekti. Hayret Franco ilk kez çekti. Güzel. Lolita'yı da düşürdük. De yeni ultisini aldı. Boş bir ulti kullandı. Kill için oynadı.
Nefret benim tek yoldaşım oldu.
Şurada Vale var. Görüşünü verdim. Tamam, Vale'ı çekti. Keser miyiz onu? Kaçtı. Çocuk çok konuşuyor ya. Boş konuşuyor. Ama doğru konuştu bu sefer. <laughs> Tamam, Martis'e güzel hasar çıkardı. Lord'u alırız. Şöyle bir Vale'a tutmadı da. Güzel. Lord'u aldık. Oyunu bitirebiliriz.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Louis çok güzel ya. Koridoru açmak için ultisini kullandı. Ben de buradan biraz canımı tazeleyeyim.
Yolumu çoktan seçtim.
Bir yandan da gold gelmiş olsun.
İntikam.
Herhangi bir görüşümüz yok. Vale'ın ultisine sakata gelebiliriz. Tamam, dikkatli bir şekilde.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Chou geldi. Oto attığı için yanlış yere attı ultiyi. Vale. İşime gelir. Vale buralarda bir yerde olması lazım da. Nerede acaba? Lolita var. Keseriz onu. Güzel, bu da düştü. İyi, Granger'ın ultisi yokmuş ya. Olsaydı öldüydük.
Mızrağımdan kaçamazsın.
Kuleleri de al.
Bir kule yıktı.
Tamam ya, oyun bitti. Aldık oyunu. Güzel oyundu. Tam safımı da kullandım. Hoppa. Güzel bir oyun çıktı. Saflaştırın çok ekmeğini yedik bu maç. Yani saflaştır olmasaydı bize haşat edebilirlerdi. MVP bende kalmış. Galibiyet serimiz de var. Güzel çevirdik maçı. 4-3 4-3-7 oynamışım. Bizde en kötü Louis. Bir de Franco. Ben bu çocuğa tilt oldum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.